Yako kart fizikle çayı halen arkada ağlıyor taş gibi manken. Glock Glock belinde Hako business. Siz benim elimin kiri olamazsınız. Yıllık kazancını bir gecede katlar. Bizim çocuklar çok sakatlar. Aman yaklaşma, canını sıkarlar. Para atınca toplamıyor manita. Mersun'un yanında bekliyorlar beni. V I P locada döner kumarlar. Sorsan dayılarıma hepsi firarlar. Arabamda yanar çakarlar. Kulüp çıkışı altıma yatanlar. Zamanı gelince kölem olacaklar. Attım parayı masalarına. Hiçbir şeyden pişman değilim aslında. Kafamda kurmak zorunda değilim aslında. Yemsiz kafeste durmaz aslan da. Olmaz bizim işimiz çakallarla. Glock belinde Hako business. Siz benim elimin kiri olamazsınız. Yıllık gelirini bir gecede katlar. Bizim çocuklar çok sakatlar. Aman yaklaşma, canını sıkarlar. Patlar. Siz benim elimin kiri olamazsınız. Yıllık gelirini bir gecede katlar. Bizim çocuklar çok sakatlar. Aman yaklaşma, canını sıkarlar. Patlat.